CS2 YouTuber'ları teker teker ban yemeye başlamış. Tanıyabileceğiniz isimler arasında Sparkles, Arrow, Duvap, Dima Wallhacks, Anomaly, ohnepixel veya Türk olmasıyla da bildiğimiz Furious falan gibi isimler var. Peki ama neden? Yani belki de 10 yıldır hile yapmaya karşı doğru düzgün bir cevap verememiş Valve Reis neden bugün CS YouTuber'larını banlamaya başladı ve ucu bana veya sevdiğiniz bir CS YouTuber'ına dokunacak mı? Şimdi hepsinin sebebini ve muhtemel sonucunu çok kısa bir şekilde anlatacağım ama önce her zamanki gibi Skins Monkey. Skins Monkey bir takas sitesi, öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun, sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun, karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp BONFRE yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Şimdi bu Valve denilen eleman zaten kuralları bozan insanlara karşı hiçbir şey yapmamalarıyla ünlü biliyorsunuz. Chat'te savaş suçu işlesen de ban yemiyorsun, mikrofondan her el avazın çıkana kadar bağırsan da ban yemiyorsun, hile açsan da ban yemiyorsun. Peki o zaman bu az önce videonun başında saydığım isimler neden ban yedi? Biliyorsunuz ki bir hafta kadar önce oyuna Armory Pass diye bir update geldi ve buradaki skinleri satın almak için bir bilet almak gerekiyordu. Bileti aldıktan sonra XP kasınca belli noktalarda size bir puan veriyordu. Toplam 40 puan kasılabiliyordu ve bunu kasmak o kadar da kolay bir şey değildi. Ama 5 tanesini aynı anda aktif edip 5 bileti aynı anda kasabiliyordunuz. Dolayısıyla daha hızlı oluyordu. İşte tam olarak bu noktada insanlar birlik olup basit eğlence Dust 2 sunucularında mid'e koşup birbirlerine molotof ve bomba atarak roundu hızlıca bitirerek hızlı XP kasabileceklerini fark ettiler. Valve bunu 1-2 gün içerisinde durdurdu. Bu sefer de P90'la birbirlerinin üzerine koşmaya <laughs> başladılar. Roundlar hızlı bitsin, hızlı XP kasalım diye. Ve CS2 basit eğlencenin durumu, <laughs> ekosistemi bir haftadır falan böyle. Düşünsene oyuna bu hafta başladığını. Direkt rekabetçi girilmiyor. O yüzden gidip basit eğlence giriyorsun ve oyundan aldığın ilk izlenim milletin böyle mal mal koşturup birbirini midden vurduğu veya bombayla patlattığı, hiçbir stratejik derinliği olmayan bir oyun. Başka bir şey yaparsan, AWP çekip long gidersen mesela kickliyorlar bir de seni. Şaka gibi bir oyun cidden. Yeni başlayanlara hiç uygun değil, onu bir kez daha anladım. Her neyse, bununla YouTuber'lar ne alaka, bundan ban yeseler yapan herkesin ban yemesi lazım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama YouTuber'lar bundan ban yemedi zaten. Olay şu. CS'de bir exploit bulunuyor, yani bir açık bulunuyor ve özel lobiler kullanılarak tek bir DM lobisinde 10 yıldız kasma, hatta belki 5 biletiniz varsa 50 yıldız kasma da olabilir. Orasından tam emin değilim ama normalden çok daha hızlı bir şekilde yıldız kasmaya yarayan bir açık kullanılıyor. Açık şu. XP kasma olayı oyun modundan oyun moduna değişiyor. Deathmatch'te aldığınız puan 0.3 ile çarpılıyor. Yani mesela 1000 puan aldıysanız 300 XP alıyorsunuz. Ama CSGO'da olup da CS2'de olmayan ama yine de özel maçlardan erişilebilen takım vs takım deathmatchlerinde aldığınız DM puanı 3 ile çarpılıp XP veriliyordu. Yani 1000 XP Aldığınızda 3000 XP kazanıyordunuz. Bıçakla kill başı 20 puan aldığınızı ve bu anlaşılmış lobilerde herkesin bıçak attığını da hesaplarsanız işte bu YouTuber'lar ya böyle lobileri kurup yayın yaptıkları ve hatayı, açığı herkese gösterdikleri için ya da bu lobilerde bulundukları için 18.000'e yakın kişiyle beraber ban yediler. Anomaly, ohnepixel falan gibi isimlerinde yapmış olmasına rağmen puanlarını hiç harcamadıkları için daha ban yemedikleri söyleniyor. Bu açığı kullanarak bir bileti 30 dakikadan az sürede fullleyebiliyordunuz. Ve 5'ini de fulllediğinizde yenilerini satın alabiliyordunuz. Yani oturup 3-4 saat bunu yapsanız Valve'ın asla mümkün olarak düşünmediği sayılara ulaşabiliyordunuz ve Armory Pass'ten istediğiniz kadar kutu açabiliyordunuz. Bu lobilerde bulunan ve sonrasında Armory Pass'te harcama yapan bütün insanların ve bütün YouTuber'ların, yayıncıların falan banlandığı söyleniyor. Bu CS'den banlanmak değil bu arada, sadece takas yapmaları banlandı ve bu ban bir yıl sürecek. Yani umarım bu insanların Armory puanları da ellerinden alınmıştır. Çünkü eğer alınmadıysa bu demek oluyor ki bir yıl sonra Armory skinleri markette hayvan gibi dolacak ve hemen hemen hepsinin fiyatı düşecek diye tahmin ediyorum eğer alınmadıysa. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu ban hak edilmiş mi? Perma mı olmalıydı? Daha kısa mı olmalıydı? Düşüncelerinizi yoruma bekliyorum. Ha bir de like at.